Merhabalar herkese. Bugün de birazcık eticaret süreçlerinden bahsediyor olacağız. E-ticaret büyük bir operasyon. Her şirkette de farklı türlü yönetebiliyor ama aslında baktığımız zaman temel olarak belli özellikleri var, belli süreçler var. Herkesin ortak olarak kullandığı. Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle e-ticarette nereden başlıyoruz? Kendi deneyimimizden yola çıkarak aslında aynı sırayla bahsetmeye çalışacağım. Nereye geliyoruz ilk başta? Ana sayfamız. Ana sayfamız nedir? Aslında bizim normal bir mağazadaki vitrinimiz gibi düşünebilirsiniz. Orada logomuz, ürün kategorilerimiz, görsellerimiz, ürünlerle ilgili varsa indirimler, bilgiler, varsa koleksiyon oluşturduysak onlarla ilgili koleksiyonlara yönlendirmeler, indirimli fiyatlar, Instagram'ımıza, sosyal medyamıza yönlendirmeler gibi koyabileceğimiz bütün bilgileri, müşterilerimizin dikkatini çekecek bütün bilgileri aslında ana sayfaya koyabiliyoruz. Ana sayfayı ne kadar sık yenilersek, oradaki bilgileri ne kadar sık güncellersek aslında müşterilerin de daha sık sitemizi ziyaret etmelerini sağlıyoruz ve daha ilgi çekici olduğu için de daha çok kalmalarını, zaman geçirmelerini sağlıyoruz. Ana sayfadan sonra nereye geçiyoruz? Ürün listeleme sayfaları ya da kategori sayfaları dediğimiz aslında ürünleri gördüğümüz sayfalara, liste halinde gördüğümüz sayfalara geçiyoruz. Bu ne demek? Aslında bunu ana sayfadan da gelebiliriz. Mesela bize bir demişlerdir ki ana sayfada yaz koleksiyonu. Bununla ilgili bir görsel koymuşlardır ve oraya bir link bırakmışlardır. Biz oraya bastığımız zaman sadece bize özel hazırlanmış yaz koleksiyonlarındaki ürünleri gördüğümüz bir ürün listeleme sayfası görebiliriz. Ya da sitelerin en üst tarafında bilirsiniz kadın, erkek, çocuk, outlet gibi kategorilerin olduğu ve onların da altında daha detay kırılımlı kategorilerin olduğu bir menümüz var. Bu bazı yerlerde 2 seviye, bazı yerlerde 3 seviye olabilir. Ama buradaki kategorilerden de direkt ben elbise almak istiyorsam kadın, kadının altında giyim, giyimin altında elbiseyi seçerek aslında elbiseye bastığımda sadece beni ilgilendiren ürünleri gördüğüm bir listeleme sayfasına da direktman olarak gidebilirim. Listeleme sayfalarının en önemli özellikleri neler? İstediğim gibi sıralama yapabilmem. Nedir? İşte fiyata göre artan, azalan, indirime göre, popüler aramalara göre gibi seçenekler olabilir. İstediğim gibi filtreleme yapabilmem. Kendi özellikle aradığım bir ürün varsa ben sadece bir tane ürün alacağım ve kafamdaki şey de çok belli. Hani zaman geçirmek istemiyorum. Gideyim hızlıca rengini seçeyim, bedenini seçeyim, kategorisini, ürün çeşidini seçeyim. Hemen ürünümü bulayım, gideyim istiyorsam bu filtrelemeler çok önemli. Ya da belki de bir arayış içindeyim. Yani ne almak istediğimi birazcık biliyorum ama tam olarak hangi ürünü almak istediğimi bilmiyorum. Bu durumda da aslında sadece benzer aralıktaki ürünleri bir arada görerek karşılaştırma yapabiliyorum ürün listeleme sayfası içinde. Çünkü yan yana gözüküyorlar.
Burada zaten gösterme seçenekleri de farklı. Yani nedir? Tek tek böyle büyük görseller de kullanabilirim. Aynı nasıl diyeyim dörtlü ya da sekizli gösterimler yapabilelim. Farklı gösterim seçeneklerini de müşterilerimiz sunuyor. Ürün listeleme sayfası aslında bir kardeşi de arama sonuç sayfası. Bu da nedir? Aslında kategorilerden veya linklerden direkt değil de yukarıdaki sitenin başındaki arama çubuğuna istediğim ürünü yazarak listeleme sayfasına da listeleme sayfasının bir benzerine de gidebilirim. Yukarıda ben kırmızı elbise yazdım. Kırmızı elbiseyle ilgili arama sonuçları benim önüme gelir. Buradan da bu tamamen alışkanlık bu arada. Bazı kişiler arama çubuğuna yazarak arama yapmayı çok seviyor. Bazıları kategorilerden giderek arama yapmayı seviyor. Bu müşteri deneyimi tercihlere bağlı olarak değişiyor. Biz eticaret altyapısı olarak her ikisini de yüksek oranda desteklemeliyiz. Her ikisinden de müşteriler aradıkları ürünlere çok hızlı bir şekilde gidebilmeli. İki yönden de olabilir. Arama sonuç sayfası ya da ürün listeleme sayfasından bir sonraki adımımızda ürün detay sayfası. Bu da aslında bir mağazaya gittik, ürünü elimize aldık, incelediğimizi düşünün. Bunun gibi her detayı görebileceğimiz bir sayfa olması lazım. Daha çok görsel, daha büyük görsel, görsellere yakınlaşabilme en önemli özellikler. İlk baktığımız özellikler ürün detay sayfasında. Sonrasında daha detay açıklamalar, varsa ürünlerle ilgili badge dediğimiz bazı etiketler kullanıyor olabiliriz. Nedir? Sürdürülebilirlikle ilgili olabilir, yıkama şartları ile ilgili olabilir. Herhangi bir şey bulunduğunuz sektörle ilgili farklı etiketler kullanabiliyorsunuz. Bunları görmemiz gerekiyor. Varsa ürün üstünde indirimler veya bir promosyona giriyorsa, promosyon dediğimiz nedir? 3 al 2 öde, ikinciye %50 indirim gibi farklı ürünlerle bir araya gelerek aslında bir indirim sağlanması. Bunlarla ilgili bir promosyona dahilse ürün, bunları da ürün detay sayfasında görmeliyiz. Bunun haricinde teslimat ile ilgili bilgiler, iade şartları, ödeme şartları, bunlar ürünle ilgili detay bilgileri bize veriyor aslında. Bütün her şeyi burada görüyoruz. Bunun haricinde neler var? Artık tabii yeni dünyada yönlendirmeler, upselling, cross-selling dediğimiz aslında e-ticaretin satışı arttırmaya yönelik en önemli kampanyaları ve hedeflemeleri buralarda yapılıyor. Bunlar ne demek aslında? Ürün bütün detay özellikleri bittikten sonra biraz daha aşağı geldiğimizde bu ürünü alanlar bunları tercih etti. Bu ürünle birlikte bunlar alınabilir. Bu ürün üstünde eğer mankenin üstünde bir kombin varsa, yani bir pantolon, bir gömlek üstünde bir ceket, bir ayakkabı ve ben bunların hepsini satıyorsam ceketin olduğu ürün detay sayfasında aşağıda kombini tamamla dediğimde hem pantolonunu hem gömleğini hem ayakkabısını hepsini görebilmeliyim ki müşteriler kolaylıkla mankenin üstündeki görüntüyü elde edebilsin.
Bunun gibi farklı yönlendirmelerle buralarda marketing araçları da çok önemli. Çalıştığı, müşterilerimizin çalıştığı farklı marketing uygulamaları olabiliyor. Bunlardan da bilgi alabiliyoruz. Bazı bilgileri direkt e-ticaret platformu içinde kendimiz de verebiliyoruz. Bu yönlendirmeler aslında satış arttırıcı en önemli yönlendirmeler arasında bulunuyor. Ürün detayı da geldik, ürünümüzü beğendik, bedenimizi de seçtik, rengimizi de seçtik. Ne yapacağız? Artık satın alma yolculuğuna doğru birazcık daha yaklaşıyoruz. Ne yapıyoruz? Sepetimize ekliyoruz. Şimdi bir tane ürünü sepete ekledik. Farklı farklı ürünler de ekleyebiliriz tabii ki. Birden çok ürünü ürün detay sayfasından ya da bazı sektörlerde direkt ürün listeleme sayfasından da sepete ekleme yaptırabiliyoruz detayına çok girmeden. Çünkü belki şöyle düşünün, sık alınan ürünleri düşünün. Ben her defasında zaten ne alacağımı biliyorum. Ben bunu her ay alıyorum ya da her yıl alıyorum. Hani detaylarına her defasında bakmama gerek yok. Benim için önemli olan hızlıca alıp işlemimi tamamlamak. Dolayısıyla hiç detaya gitmeden ürün listeleme sayfasında sepete ekle deyip işte beden ya da renk veya işte kilogram veya neyse hangi özellikte bir ürün satıyorsam onları seçerek direkt de sepete ekleme yapabilirim. Sepete bütün ürünlerimi ekledikten sonra sepet sayfama gittiğimde aslında görmem gereken en önemli şeyler toplam fiyatım, ödeyeceğim fiyatım. Bu neden önemli? Çünkü az önce birazcık bahsetmiştim. Promosyonlar, birden fazla ürün bir araya gelerek bir promosyona dahil oluyor ve bana bir indirim kazandırıyorsa bunları aslında sepet sayfamda görmem gerekiyor. Dolayısıyla burada ben toplamda ne kadar bir tutar ödeyeceğimi görmüş oluyorum. Ek olarak eğer bir kupon kodum varsa elimde bunu bu sayfada uygulayabiliyorum ve yine tutarımın biraz daha indirim aldıktan sonra toplam tutarını görebiliyorum. Burada toplam sepetimi de gördüm. Kaç tane ürün seçmişim, neleri almak istiyorum. Bunları da gördükten sonra artık eminsem nedir? Checkout dediğimiz son aşamaya geçiyoruz aslında. Checkout bizim siparişimi tamamlamaya karar vermişim. Artık son bilgilerimi gelip tamamlayacağım nokta. Burada ne yapıyoruz? Klasik bir checkout sürecinde teslimat bilgileri, evime mi teslim olsun istiyorum, mağazaya teslim olsun, ben gidip mağazadan mı teslim alayım istiyorum. İki ana seçeneğimiz bunlar oluyor. Bunlardan birini seçip adres bilgilerimi giriyorum. Burada tabii o kadar çok detaylar var ki bunlara buralarda girmiyorum. Daha detay yerlerde gireceğim. Yani bir adres seçiminde bile kurumsal adres mi olsun, bireysel mi olsun, fatura adresi farklı mı olsun gibi birçok farklı süreç devreye giriyor. Ama burada sadece birazcık detay, genel bakışı vermek istiyorum. Adresimi seçtim. Adresimi seçtikten sonra bazı firmalar kargo seçeneğini müşteriye bırakıyor, bazıları bırakmıyor. Eğer müşteriye bırakıyorsak orada hangi kargo şirketiyle çalışmak istiyorum? Aynı gün teslimat, hızlı teslimat seçenekleri varsa ek ücretler ödeyerek bunları almak istiyor muyum? Bunları seçiyorum. Daha sonra ödeme bilgileri adımına geliyorum. Ödeme bilgilerinde de belli ödeme seçenekleri var. Sık kullanılan nedir? Kredi kartıyla ödeme, havale EFT ile ödeme, Ya da artık yeni çıkan, yeni uygulamaya giren cüzdan uygulamaları oluyor. MasterPass'te eğer sizin kredi kartlarınız kayıtlıysa hiç kredi kartı bilgisini girmeden direkt MasterPass hesabını aktive ederek de kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde sık kullanılan işte Garanti Pay, BKM ödeme gibi farklı farklı ödeme seçenekleri de var. Bunların hangileri tabii ki o site tarafından destekleniyorsa bunları seçebiliyorsunuz. Bunları da seçtikten sonra en sonda çok önemli, ufak geliyor sizin gözünüze ama çok önemli. Orada iki tane sözleşme var. Bir, ön bilgilendirme formu, ikincisi mesafeli satış sözleşmesi. Bunlar aslında kişiye özel ve siparişe özel oluşan, sistem tarafından oluşan otomatik sözleşmeler. Bunları da işaretleyerek okudum, onayladım diyerek siparişimizi tamamlıyoruz. Burada ödemeniz de başarılı bir şekilde gerçekleştiyse aslında size bir sistem sipariş numarası veriyor ve artık bu numarayla takip edebilirsiniz diyor. Burada eticaret tarafında satın alma sürecimiz tamamlanıyor ama aslında hayat döngümüz tamamlanmadı. Çünkü eticaret süreci satın almaya karar verdikten sonra bize ürün gelene kadar olan kısmı da kapsıyor. Hatta ürün geldikten sonra iade edeceksek o kısmı da kapsıyor. Şimdi biz ilk baştaki ilk süreci tamamladık. Ne yaptık? Benim bir fikrim vardı, bir alışveriş fikrim vardı. Bunu geldim, aradım, buldum, ekledim sepetime, ödememi yaptım ve satın aldım. Şimdi nedir? Bana teslim olmasına kadar geçen süre var. Burada aslında yaşanan kargo problemleri nedeniyle de müşteriler için kargosunu takip edebilmek çok önemli bir hale geldi. Dolayısıyla internet sitesi üzerinden ve belirli aralıklarla yaptığımız e-mail, SMS bilgilendirmeleriyle müşteriye kargosunun nerede olduğunu söylüyoruz. Siparişiniz burada statüler diyoruz, durumlar, siparişin durumları olarak biz arka tarafta adlandırıyoruz bunu. Siparişin durumlarını genelde şirketin çalıştığı arka taraftaki ERP sistemleri ile entegre olacak şekilde kontrol ediyoruz. Neden? Çünkü şöyle düşünün, bizim tarafta bir siparişi, sistem bir siparişi aldı. Bu siparişin gitmesi için bunun depoya kadar ulaşması gerekiyor. Arka taraftaki entegrasyonlarla biz bunu depo sistemine kadar ulaştırıyoruz. Depodaki kişiler de günlük olarak önlerindeki listeyi açtığı zaman ben bu siparişi hazırlamam gerekiyor. Ürünleri görüyor. Hangi adrese gideceğini görüyor. Gidiyor ürünleri depoda topluyor. Bir paketin içine koyuyor. Üstüne kargosunun etiketine basıyor. Adresini yazıyor ve kargoya teslim ediyor. Aslında arkadaki operasyon da bu şekilde. Biz de bu süreç içinde depoculardan bu durum bilgilerini alıyoruz. Nedir bunlar? Siparişiniz hazırlanıyor. Yani depoya düştü, ben bunu aldım, hazırlamaya başladım. Siparişiniz paketlendi. Siparişini ben hepsini topladım, pakete koydum, kargoya verilmeye bekliyor. Siparişiniz kargoya verildi. Aslında ben siparişimi artık bir kargo firmasına verdim. Artık ondan takip edebilirsiniz diyor. Burada nedir aslında? Deponun kendi alanındaki işlemler bitmiş. Artık kargo tarafından takip edilmesi gereken bir süreç oluyor. Bu sefer sistem olarak ne yapıyoruz? Biz artık kargo şirketiyle olan entegrasyonlarımızla Sorgulamaya başlıyoruz durumu. Gidiyoruz, diyoruz ki kargoda, kargocular da bize ne diyor? İşte kargonuz yolda veya bazı kargo şirketleri, bunların hepsi tabii ki aynı değil ama belli bayiye ulaştı, yola çıktı, bugün teslim olacak gibi farklı detaylarda bilgiler dönüyorlar bize. Biz de bunları müşteriye site içinden gösteriyoruz. Ek olarak da bazı önemli anlarda SMS ve e-mail bilgilendirmelerini de yapıyoruz. Çünkü orada nedir? Kargoya ulaştıktan sonra direkt bir kargo takip linki oluştuğu için bunu da müşterilerimize gönderiyoruz ki istediği zaman linke basarak görüntüleme yapabilsin durumunu. Bu süreci de atlattık. Kargom bana da geldi. Siparişim artık ne oldu? Tamamlandı durumuna geçti. Şimdi burada siparişin kendisi döngüsünü tamamladı ama ben bunu iade de edebilirim belli bir süre içinde denedikten sonra. Burada kolay iade süreçleri çok önemli. Müşteriler artık hangi markadan alışveriş yapacağını seçerken iade süreçlerindeki kolaylığa göre de karar veriyorlar. Çünkü burada birçok alışveriş yapıyoruz. Çünkü artık alışkanlıklarımız değiştiği için özellikle giyim kategorisinde örneğin birkaç beden, farklı beden alışveriş, kadınlar beni daha iyi anlar bu konuda. Birkaç farklı beden sipariş veriyoruz, geliyor elimize, deniyoruz. Hangisi bize oluyorsa diğer ikisini, üçünü veya birini iade etmek istiyoruz. Bu nedenle e-ticaretteki bu müşteri kitlesini de kaçırmamak için iade süreçleri çok önemli. Nasıl oluyor buradaki bir kolay iade süreci? Aslında internet sitesinden yine hızlı yönlendirmelerle bu süreci çok rahat bir şekilde yönetebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Müşteri geliyor, siparişi zaten var, internet sitesinde duruyor. Geliyor, seçiyor. Diyor ki ben bu siparişimin içindeki belki 3 tane ürün almıştım. Sadece bu ürünü iade etmek istiyorum diyor. Burada sadece biz bir iade nedeni soruyoruz. Neden iade etmek istiyorsun ki arka tarafta bir raporlama yapılabilmesi için. Bu iade nedenini aldıktan sonra direkt ilgili kargo şirketinin kargo kodunu gösteriyoruz. Ve artık müşterinin tek yapması gereken ilgili kargo şirketine gidip paketini verip kargo kodunu söylemek oluyor. Ondan sonrasını pürüzsüz bir şekilde kargo şirketiyle bizim arkadaki ERP sistemlerimiz veya hybris SAP Commerce Cloud sistemlerimiz arasındaki iletişimle takip ediyoruz. Bu süreç sonunda yine bir onay süreci olabiliyor. Nedir? Bazı hassas kategorilerde ürün iade edildikten sonra da depoda kontrol edilip aslında bu ürün onaylanıp iade alınabilir mi, alınamaz mı gibi süreçler oluyor. Bunların hepsi kontrol edilerek yine durumları müşteriye bilgilendiriyor. İadeniz bize ulaştı, iadeniz kabul edildi, ödemeniz size şu tarihte, şu kadar gün içinde iade edilecektir gibi bilgilendirmeler yapıyoruz.
Burada da aslında iade sürecini konuştuk. Tek konuşmadığımız ufak bir şey kaldı. İptal süreci. İptal süreci de aslında siparişi oluşturduktan sonra sipariş demiştik ya hazırlanıyor ve kargoya verildiği gibi durumları takip ediyoruz. Siparişi verdim. Siparişin faturasının çıktısı depoda hazırlanana kadar o süre içinde aslında müşteri siparişini iptal edebiliyor. Yani nedir? Ya ben bu siparişi verdim ama yanlışlıkla verdim. Ya da daha ucuz fiyatını buldum. Ya da vazgeçtim yani. Hani herhangi bir neden de belirtmek zorunda değiliz tabii ki. Ve sipariş iptal butonuna bastığı zaman eğer faturası hazırlanmadıysa bu sipariş direkt otomatikman iptal ediliyor. Böyle olduğu zaman da yine bilgilendirmelerle siparişin ödemesi müşteriye geri iade edilmiş oluyor. Bu süreçlerle birlikte aslında eticaret içindeki süreçlerin birçoğunu kapsamış bulunduk. Nedir? Geldim, tekrar özetliyorum. Ana sayfadan itibaren bir arama sürecine girdim, ürünümü buldum, satın almamı yaptım, siparişimi oluşturdum. Daha sonra siparişi oluşturduktan sonra ürünün bana gelmesine kadar geçen süre olan teslimat süresini takip ettim. Ve daha sonrasında, bundan sonrası opsiyonel tabii ki, eğer iade etmek istiyorsam bir iade süreci başlattım ve bunun tamamlanmasını bekledim. Aslında bunlar ana süreçlerimiz. Bunların haricinde tabii ki birçok farklı süreçler olabilir. Bunlar gelişen eticaret koşullarında yeni süreçler geliyor, yeni özellikler geliyor. Çok daha fazla detaylar, yeni özellikler görüyor olacağız süreçlerimiz için ama ben dediğim gibi burada öncelikle bir genel hatlarıyla eticaret süreçlerini çizmek istedim. Daha sonraki videolarımızda aslında bunların da yine detaylarına giriyor olacağız. Burada hızlı bir şekilde söyleyip geçtiğimiz süreçlerin içinde aslında arkasında daha farklı ne kadar detay süreçler olduğunu da paylaşıyor olacağız sizlerle. Bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı öğrenmek istediğiniz konular varsa yine yorumlarda belirtirseniz o konularla ilgili videolar çekmeye de özen gösteririz. Şimdilik iyi günler.